Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Ilves Tampere ve HJK Helsinki arasındaki maç, Finlandiya Ligi'nin en güçlü takımlarını karşı karşıya getirecektir. Ilves Tampere, son dönemlerde orta sıra takımı olmasına karşın, genelde ev sahibi olduğunda oldukça dirençli bir takımdır. Öte yandan HJK Helsinki, ligin en güçlü ve en istikrarlı takımlarından biridir ve genellikle dış sahada da iyi performanslar gösterir. İki takım arasındaki rekabet her zaman yüksek enerjili ve gol dolu maçlara sahne olmuştur. Bu maçın da bol gol olan ve her iki takımın da gol bulacağı bir maç olmasını bekliyorum. Tahmin 2.5 üst oran 1.54.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.